E, mesela bugün e, Cem Toker'de siz Mehmet Şimşek hatırlaması, hatırlatması yaptığınız için sosyal medyada e, şöyle bir paylaşım oldu. Diyor ki Mehmet Şimşek de ülke ülke dolaşıp iş adamları, yatırımcılarla bu ülkeye yatırım, sermaye, fabrika çekmeye çalışsın bakalım. Bu kafada devam. Ne olur peki Cem Toker?
Ne olur Türkiye'nin ihracatının yüzde seksenini yapan adamların bir, oluşturduğu bir e, sivil toplum örgütünden bahsediyoruz. Bu insanların mutlaka bütün dünyada iş yapıyorlarsa, dış ülkelerle ihracat, ithalat yapıyorlarsa muhatapları vardır. Ne olacak? İlk önce onların haberi olacak. Tabii şu anda bizim konuştuğumuz konular bütün Türkiye'deki yabancı misyonlar tarafından, ticaret ateşeleri, siyasi ateşeler tarafından ülkelerine bildiriliyor. Onun için iş dünyasına adeta bir savaş açılmış. İşte sicilinden bahsediliyor, e, uydurma suçlamalardan bahsediliyor. E, dolayısıyla yani Mehmet Şimşek ancak nasihat alır. Para mara sermaye, efendim yatırım matırım çekmesine imkan yok. Aslında iki bin yirmi bir yılında yanılmıyorsam Erdoğan'ın yine TÜSİAD'a yönelik bir konuşması var. Ee, şöyle iki, iki dakikalık falan bir konuşmada TÜSİAD'ı e, sizin işiniz diyor yatırım yapmak, üretmek, ülkenin kalkınmasına katkıda bulunmak ve vatanını milletini seven insanlar bunları e, bunları yapar. Yani bizim işimiz de diyor bu vatan için işte ülkeyi ileri götürmek, milleti zenginleştirmek falan. Aslında <laughs> yani Erdoğan o kadar tutarsız ki bu adamlar ülkeyi, milleti düşündükleri için bu çıkışı yapıyorlar. Sizlerin de dediğiniz gibi adamların söylediği, TÜSİAD'ın söylediği, dile getirdiği konuları biz zaten stüdyolarda yıllardır dile getiriyoruz. Sadece biz dile getirmiyoruz. Eski A K P'liler de dile getiriyor. A K P'de bakanlık yapmış bir insan kendi militan yargımızı yarattık dedi daha geçenlerde Hüseyin Çelik.
Hüseyin Çelik. Evet.
Evet, evet. E şey, e, ben her programda adalet, hukuk devleti söz konusu olduğunda, yargı bağımsızlığı söz konusu olduğunda e, partinin, A K P'nin kurucularından Cemil Çiçek'in iki bin on dört Ocak ayında söylediği anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ölmüştür. Yani yargı bağımsızlığını garanti altına alan, alan maddenin yürürlükten kalktığını, öldüğünü A K P'li adam söyledi. Meclis başkanlığı yapmış A K P'li söyledi. Yıllarca milletvekilliği yapmış bir A K P'li söyledi. Ama inatla diyorlar ki Türkiye bir hukuk devletidir. Yargıya kimse talimat veremez. Böylesine de, ya bu nasıl yargıdır ki iki kelimeden etkilenip de kararını ona göre veriyor? O zaman hakimliği bıraksın ya. Hakimlik, yargıçlık, savcılık en kutsal mesleklerden biri. Hukuk adamı olmak.
Yani e, o onu söyledi, şu gazete şunu yazdı. Bu sivil toplum örgütü bunu söyledi. Ben etki, yargı etkilendi. O, böyle saçma bir şey olabilir mi?
Cem Toker bir de yani konuşmada, sunumda belli bir dava, belli bir soruşturma, isimler hiçbirisi yok.
Onun için ha, ha, hayır. Tebrik ederim. Başka bir şey daha yok. Hepsi ne diyordu yıllardır A K P'lilerin, Erdoğan da dahil. Ben onu da paylaştım Twitter'da. Ha, hakaret etmediğiniz müddetçe eleştiriye açığız diyor Erdoğan. Onu da söylüyor birkaç sene önce. Defalarca söylediler bunu. Pek çok A K P. Şimdi burada bir kelime hakaret var mı? Adam herkesin dile getirdiği eleştirili. Neyi dile getiriyor? Hukuksuzluğu, adaletsizliği, efendim şeyi, e, liyakatsızlığı dile getiriyor orada. Bu, hepimiz dile getiriyoruz bunları. Ama demek ki iş dünyası e, böyle sicili olan bir yönetime bu sözleri söylüyorsa bıçak kemiğe dayanmış demektir.
Hmm.
Onun için Erdoğan diyor ki sizin işiniz yatırım, üretim, ülkenin kalkınmasına katkıda bulunmak. Şimdi bu, bu iş adamları stratejisttir. Bir sonraki adımını düşünür. Ha, bu, bu herhalde bu kurumun üyeleri de böyle bir çıkış sonrası başlarına ne geleceğini düşündüklerinden bir so- benim düz mantıkla gidişim bir sonraki adımlarını, eylem veya söylemlerini de düşünmüş olmaları lazım. Şimdi <laughs> Türkiye'de bakın yine örneklerle konuşalım. Boş konuşmuyorum, altını doldurayım. Man Adası belgeleri yayınlandı, Paradise belgeleri yayınlandı, Pandora belgeleri yayınlandı. İşte ne, neden bahsediyor TÜSİAD e, temsilcisi? Güvensizlik. Güvensizlik olmayan yerde yatırım olmaz. E, iş adamı yatırım yapmaz, sermaye gelmez, para gelmez ülkeye. Önünü görebilmek ister iş adamı, yatırımcı, sermayedar. Ama her şeyin bir adamın iki dudağının arasında olduğu, anayasa tanımayan bir zihniyetin yönettiği ülkeye, ülke sadece fakirleşir. Mehmet Şimşek boş yere koşu bandında koşuyor Mehmet Şimşek. Hiç oradan oraya koşturuyor işte. Şimdi Orta Doğu'da bir yere gitmiş Birleşik Arap Emirlikleri'ne yatırım aramaya.
Hı hı, peki. Hı hı.
Ama yani demek ki canlarına tak etti, bir şey tak etti canlarına.
Ha.
Ee, bu, bu derece sert bir çıkışta bulundular. Ama altını, söyledikleri kelimenin hepsinin altına imzamı atarım. Ama iş dünyası konu, ben olsam, ben Erdoğan olsam e, veya herhalde Erdoğan da konuşacak bu konuda. Ya şunu diyebilmesi lazım. Bakın bu kadar ekonomide söz sahibi, ekonomiye vergi vergi veren, ihracat yapan, fabrikalar yöneten, üretim yapan bir iş adamları derneği konuştuğu zaman akıllı siyasetçi onları dinler.
Ya eleştirilerinizi değerlendireceğim der. Gelin konuşalım der. E, onları böyle vay senin sicilin kötü işte soruşturma açtırırım, hesap sorarım. Bunu demek bir siyasetçi için ve ülke yönetimi için kendi bacağı ayağına sıkmak demektir.
Peki. Hı hı.
Bakalım Erdoğan nasıl bir çıkış yapacak?
Tabii mesela işte e, Cumhurbaşkanı dönüşte uçakta sorular arasında e, değildi. Ama bu konuşmayacağı anlamına e, şöyle, yani genel olarak iktidar ve çevresine, işte medyasına baktığımızda yirmi sekiz Şubat ruhu hortluyor mu e, şeyini görüyoruz. E, ve de yani gerçekten işte yirmi iki yıllık bir iktidar hiç mi hata yapmadı? Hiç mi e, ya bir kere olsun çünkü şey demedi. Ya bir dakika ben burada hata yapmışım demedi. Neden? Özellikle bu kısımla ilgili olarak e, Turhan Çömez'in ben yorumlarını e, merak ediyorum. Biraz da o yapıyı da bildiği için o dönem e, de hani meseleyi algılayış biçimi işte hep ne deniyor? Vesayetle mücadele ede ede ne, ne engelleri aşağı aşağı geldik. O dönemi de e, içindeydi Turhan Çömez. E, bildiği için onun değerlendirmesini merak ediyorum. Ama Ahmet Yavuz da yine bir geç kalma meselesi yaptı. E, hızla Cem Toker'e bir şey sormak istiyorum. E, o da iş dünyasını özellikle de hani e, iyi bilen isimlerden de olduğu için. Mesela TÜSİAD geç kaldı ya da az önce Saygı Öztürk dedi ki Cem Toker. Yani şimdi bir, bir süre sonra dedi mesela bazı TÜSİAD üyeleri, üyeleri çıkıp ya bizimkiler de biraz abarttı gibi laflar söylerse, açıklamalar söylerse şaşırmayın e, gibi şaş- bir ifade kullandı. Siz katılıyor musunuz bu eleştirilere? E, bu arada az önce hani pek çok ülke örneği verdi ya, ben hatırlıyorum bugün siz de Endonezya örneği vermiştiniz şeyde, sosyal medyanızda.
Evet. Ee, tabii e, şimdi TÜSİAD sadece bir ideolojiyi savunan insanlardan oluşan bir fikir kulübü değil. E, TÜSİAD'ın içinde farklı ideolojilerden insanlar olabilir. İş adamlarında var bu. E, hani daha bir e, sahaya...
Ama belki o zaman çok özür dileyerek, yani dünkü açıklamalar, mesela açıklamaların içeriğine baktığınızda ideolojik miydi?
Hayır değil de ona geliyorum.
Ha.
Kesinlikle değil. İdeoloji bir kenara konmuş. Ee, yani biz de burada bu stüdyolarda farklı ideolojileri e, savunan ideolojilerden insanlar olabiliriz. Ama ortak payda işte demokrasinin temelleri, hukuk devletinin temelleri, özgürlükler, hepimiz bunları vurguluyoruz. Yani ben bir L D P'li olarak C H P'lilerle, İYİ Partililerle farklı ideolojide olabiliriz ama ortak paydamız aynı. TÜSİAD'ın söylemi de buydu. Yani ideolojiyi bir kenara koymuş ülkenin çıkarları için. Şimdi Ahmet Yavuz Bey'in söylediğine e, katılıyorum. Şöyle, e, Diyor ki çöken bir sistem. Bir sistem neyle çöker? Kurum ve kurallarıyla. Bunları yıllarca dile getirdik. İşte ne bileyim e, RTÜK'den tutun, RTÜK'ün verdiği cezalar yandaş kanallara, muhalif kanallara. Seçim zamanı anayasa gereği tarafsız e, olması gereken e, bir kurum T R T, onun e, muhalif, muhalif adaylara ayırdığı süre haberlerinde şurada burada, bir de e, mevcut iktidarın adayına ayırdığı süreye bakın.
Sıfır. Bir saniye dahi yok, sıfır.
Sıfır diyor işte Turhan Çömez.
Yok, yok.
Evet.
Halbuki, halbuki bizim anayasal kurumlarımız bu adamlar iktidara gelmeden önce dünyaya örnek gösterilirdi. Sizin programda mı söyledim? Sovyetler dağıldıktan sonra kurulan Türkiye Cumhuriyetlere bu anayasal kurumların oluşturulması, kurulması, nasıl çalıştıklarının gösterilmesi falan Türkiye büyük bir rol almıştı. Ama bugün TÜİK'inden tutun, diğer e, anayasal kurumlar, işte saydıklarım falan, hepsinin e, çürümesi. Yani çürüyenlerin başında da yargı var. E, şimdi bir şey daha vurguluyor mesela, ona taktılar. Benim sesim yan, yankılanıyor bu arada ama neden bilmiyorum. E, şö- şöyle bir şey.
Şimdi düzeltir arkadaşlar.
Dün, dünkü söylemde ne diyor adamcağız? E, suç örgütü kurmak, şirket kurmaktan daha kolaylaştı diyor. Ben bunu somutlaştırayım size. Mesela bu yeni eski Türkiye yok diyor ya A K P'liler ve yöneticileri. Ben size yeni eski Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti organize suç örgütleri endeksinde Avrupa birincisi değildi. Organize suç örgütleri endeksinde dünyada on dördüncü ülke değildi. yüz seksen küsür ülke arasında. Orada da bir şey söylüyor. Çok doğru şey söylüyor. Mesela geçen hafta ya dokuz ton e, uyuşturucu mu ne yakalandı? Fransızlar yakaladı. Üstü kapatıldı gitti. Daha nice örnekleri var bunların. Ee, onun için kurumların çürüdüğünü zaten somut örnekleriyle görüyoruz. Rakamsal, yani bu şey değil, afaki bir yorum değil. E, işte T R T'nin ayırdığı süre, RTÜK'ün yazdığı cezalar, efendim TÜİK'in yayınladığı rakamlar e, gibi. E, e, onun için e, bir şey daha söylendi orada.
Evet.
Bakın, Korku İmparatorluğu son on yıldır, evet son iki bin on sekizden beri e, bu referandumdan sonra bu art. Çünkü, çünkü yüzde elli artı biri getirdiler. Yine ayaklarına sıktılar. Eskiden yüzde otuz üçü alırlardı iki bin ikide yaptıkları gibi. Meclisin üçte ikisini alırlardı, yüzde altmış sandalyeyi. O, ondan sonra istedikleri gibi at koşturabiliyorlardı. Şimdi yüzde elli artı bir lazım. O da her geçen gün daha zorlaşıyor bu ekonomik krizle.
Onun için bu mengeneyi sıkıyorlar, daha da e, totaliter ve otoriter bir e, yönteme doğru. Herkes karşılarına, herkesi aldılar karşılarına. Baroyu aldılar, akademiyi aldılar. Teğmenler kararıyla toplumdaki bu e, en hassas konuda ordu ya, Türk ordusu bu, bu coğrafyada. E, bundan daha hassas bir kurum var mı? Oraya bunu e, şey yaptılar. E, başka kimler? E, siyasetçiler, muhalefet liderleri, gazeteciler, genel yayın yönetmenleri. Onun için bütün dertleri koltuğu kaybetmemek. Az önce e, Turan Bey'in genel başkanı çok güzel bir lafı Demirel'le ilgili söylediniz. Ben de bir duyduğum bir şeyi söyleyeyim. E, seçimle gelinen değil, gidilen rejime demokrasi denir derler. Seçimle gelinen değil, gidilen, ama bunlar gitmemek için her yolu deniyorlar ve işte muhalefeti susturmaya, e, muhalif söylemleri e, susturmaya karar.
Evet. Saygı Öztürk. Ha, bir dakika, Cem Toker de bir şey söyleyecek burada. Çok kısa alayım, sonra yine dönerim size Cem Bey.
Tabii tabii çok kısa. Malezya ile Türkiye'yi karşılaştırmadan önce, Malezya'da o oldu bu oldu demeden önce, biliyor musunuz Malezya burada önümde var. Türkiye'nin demokrasi, madem endekslerden bahsediyoruz, demokrasi sıralamasında altmış iki ülke üstündedir.
Tabii.
kırkıncıdır dünyada, Türkiye yüz ikincidir. Basın özgürlüğünde yetmiş üçüncüdür, Türkiye yüz elli sekizincidir. Aramızda seksen beş ülke daha vardır. Onun için e, Malezya'da şu oldu bu oldu ama e, yani siyaset alanı da bu şekilde Malezya'da.
Evet. Cem Toker, muhalefete ve C H P'ye baktığınızda gördüğünüz şey ne?
Referandumda hayır.
Adaylıkla ilgili. AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na baktığınızda gördüğünüz şey ne? Adaylıkla ilgili.
Bu stüdyodaki bildiklerimizi söyleyelim. O stüdyodaki herkes, ben dahil, istersek yüz bin imza toplayıp aday olabiliriz ama Erdoğan olamaz. Mevcut şartlarda Erdoğan'ın adaylığı söz konusu değil. Ama bu tuzağa biz e, iki bin yirmi üç öncesi de düştük. Senelerce, iki, en az iki sene çatı aday kim olacak, altılı masanın adayı kim olacak derken Erdoğan o seçimde de normal şartlarda aday olmaması gerekirken hiçbir e, kamuoyu yaratılmadı, sorgulanmadı. Erdoğan da işte bu erken seçim değil erken alınmış seçim falan deyip kendisi aldı götürdü seçime ve üçüncü kez aday oldu. Hodri Meydan filmini de C H P'den o zaman da gördük. Ee, gel ben seni sandıkta yeneceğim, mağdur olmasın diye adaylığına itiraz etmeyeceğim sözlerini duyduk. Ondan sonrasını bütün Türkiye biliyor ne olduğunu. Şimdi ben de e, Turan Bey gibi, Ahmet Bey gibi çok e, erken buluyorum bu tartışmayı. Bu da bize şeyi gösteriyor işte, e, A K P'nin gündem belirleme gücünü ve muhalefeti dizayn etme gücünü gösteriyor. Eğer ilk bölümde konuştuk işte TÜSİAD'la ilgili A K P yargıyı, yargı sopasını eline alıp siyasette silah olarak kullanma, kullanmasa biz bugünden e, C H P'nin adayı kim olur tartışmasını başlatmazdık. Vaktinde yapılacak bir seçime daha otuz dokuz ay var günü gününe. on dört Şubat, on dört Mayıs iki bin yirmi sekiz. üç sene üç ay. Ama <laughs> Sezin Hanım siyaset bilimci. Dünya tarihinde var mı böyle bir ülke? üç sene üç ay kala vaktinde yapılacak seçime bir parti ön seçim yapıyor aday belirlemek için. Amerika'nın da işte üç sene altı ay var Amerika'daki seçime. iki bin yirmi sekiz Kasım'ında. Siz duyuyor musunuz? Cumhuriyetçi aday kim olacak? Ön seçim, ön seçim. Ama öyle bir e, gücü var ki A K P'nin algı yaratma, gündem belirleme, yargı sopasını kullanarak e, C H P'nin içini, muhalefet partilerinin içini dizayn ediyor ve bu e, tartışmaya sürüklüyor. Sonra e, daha bilmediğimiz o kadar çok şey var ki, mesela hani Mansur Yavaş, e, Ekrem İmamoğlu. Dışarıdan bakınca ben ya diyorum ki Ekrem İmamoğlu bugünkü şartlarda Kürt oyunu almaya daha yakın bir isim. Mansur Yavaş'a Kürtler daha mesafeli duruyor. İşte onun milliyetçi geçmişi o algıdan dolayı falan filan. Öte yandan milliyetçi oyu da Mansur Yavaş almaya daha yakın duruyor. Ama ana şimdi bu çözüm süreci dedikleri Öcalan, İmralı görüşmeleri, efendim Kandil, Mandil, e, yeni anayasayla neler çıkacak karşımıza? A K P Kürtleri yanına çekmek için e, ne tavizler verecek? Belki anayasa değişikliği de bu arada gündeme gelecek. E, ama bu sefer de İmamoğlu Kürt oyunu kaybederse ne olacak? Bu sefer Ekre, şey Mansur, Mansur Yavaş e, daha e, avantajlı bir pozisyona geçiyor olacak. Eğer Kürtlere tavizler verirse A K P çözüm süreci çerçevesinde işte ana dilde eğitimdi, efendim e, Türklük tanımıydı, oydu buydu yeni anayasada. Bu sefer yani, e, Kürtler e, bir anda İmamoğlu'nu bırakıp A K P'nin e, şeyine geçebilir, yanına geçebilir. Bu, bu çerçeveden de bakıyorum ben. O zaman da dengeler tamamen değişir. Ama ben e, durumu şeyi daha çok erken görüyorum bu tartışmayı. C H P ma- ma- maalesef bazen böyle fazla siyaseti etkilemeyecek, içeriği olmayan konuları e, gündeme mesela gölge kabine kurduğunda da saatlerce konuştuk işte neler değişir, şu olur bu olur diye, ama ben şimdiden belirlenecek bir adayı e, hem A K P'nin yıpratma gücü var. Ha şunu da düşünüyor olabilir bakın A K P e, diyebilir ki ya ben bugünden Cumhurbaşkanı adayımı açıklarsam ve e, yargı e, yarın bir gün siyasi yasak benim adayıma getirirse hem iç kamuoyunda hem e, dünya kamuoyunda ben bu şeyi o lehime çevirebilirim, bu gelişmeyi lehime çevirebilirim diye düşünür. Ama zaten Ekrem İmamoğlu hem Türkiye kamuoyuna hem dünya kamuoyuna şu anda haber değeri taşıyan bir isim. Bütün dünya basınında Erdoğan'a iki kere, Erdoğan gibi bir siyasetçiye yirmi iki yıldır demir yumrukla Türkiye'yi yöneten bir siyasetçiyi sandıkta üç kere mağlup etmiş. Erdoğan'ın en çekindiği rakip olarak tanınıyor zaten. Avrupa Birliği'nde de biliniyor bu, şeyde de biliniyor. Bugün Almanya e, şansölyesi yorum yapmış. Yani e, İmamoğlu'na gelebilecek bir yasağa karşı koyarız, karşı çıkarız gibilerden. Kelimesi kelimesini hatırlamıyorum ama e, ama bu A K P'nin düşünce tarzını, e, siyaset tarzını değiştirir mi? Hiç umursadığını zannetmiyorum. Ne Avrupa Birliği ne düşünür, Avrupa Konseyi ne düşünür, Amerika'daki demokratlar ne düşünür? Bunları artık hiçbir şekilde umursadığını düşünmüyorum. A K P'nin ve Erdoğan'ın Erdoğan'ın tek derdi aday olabilmek yeniden, A K P'nin de iktidarda kalmasını sağlamak. Onun için ben erken seçim olacağını da zannetmiyorum. Ama daha bu köprünün altından çok sular akar gibime geliyor. Daha üç sene